Dur, hala orada mı bakalım. Gitmiş. Sinekler merdivenin altında uçuşuyor. Çıkıp bakalım bok bıraktı mı? Tesadüfen komşu. Evet, biz burnumuzu uzatıyoruz. Diğerleri de uzatıyor. Sonrasında işlemler hazır. Hiç şaşmaz. Alalım bunu yanımıza. Ne olur ne olmaz. Sinekleri yakalayabileceğiz mi? Sadece altı yedi tane mi? Evet. Nerede? Penceremin önünde. Nasıl oldu bu iş? Bilmem, telefonla oynadı. Frekansı da hissettik. Nereden geliyor lan bu sinekler? Bir bok olmalı bir yerde. Bence daha önce çıkmış bütün sinekler bunlar. Hepsi oraya toplandı. Çünkü etrafta göremiyoruz. Başka yerde toz kadar bir tane gördük. Başka yerde sinek göremiyoruz be. Hepsi penceremin karşısında. Bazıları dağılmış, birkaç tane kalır. Buralarda hiç yok. Şeytani bir olay. Böyle odaya da sokuyorlar. Çok yaşadık. Odada gizleniyorlar. Ayak bileklerini sokuyorlar, gizleniyorlar. Sokuyorlar, gizleniyorlar. Sokuyorlar, gizleniyorlar. Tek bir başka sinek görmüyoruz. <laughs> Evet, buna şey diyorlar, gaslighting. Ee, aklından zorun var senin. Bu şeyler e, tamamen doğal ve normal. Sümüklü böcekler gibi. İzleri belli, hepsi burada. Doğal bu şeyler be. Gaslighting budur. Diğer şeyleri, flying monkeys, hepsi ortada. Kendisi dahil, o da narsizm özeli.
Şu an karşıdayız. Sen balkona çıkıp çekim yaptın diye zabıta eşliğinde sorun sende. Evet. Suçlusun. Hepsi narsizmi. Sen bu hayvan sevmiyorsun. Hayvan düşmanısın. Ee, takıntılısın, şüphecisin. Şüphecisin. Hiç görmediğin daha önce bir gelecek, oraya oturacak. Havlatmayacak bu sefer. Diğerleri gibi. Sıçtırmayacak. Fakat e, sinek olayına bak be. Geçen sefer buraya konmuştular. Tam bitirdim, bir tane de merdivende bekliyor. Sonraki narsizm özelliğine sen suçlusun. Bunlara bir şey yapmışsın. Oy, onun için merdivende söyledim. Sana kızmışlar. Baştan sona kadar nar, narkopat özelliği. Baştan sona kadar be. Pencerenin önü durmadan her gece her gece pislik, şimdi temiz. Doğal yönetilmiyor. Diğer şeylerde. Vay anasını. Çattık şeytana.